Sayın Başkanlarım, Sayın Vekilim, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Gençlik kollarından gelen önceki dönem Gençlik Kolları Başkanımız, yine önceki dönem Merkez İlçe Başkanımız, kardeşim Sayın Asım Özen, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na adaylığını açıklayacaktır. Çıktığı yolda kendisine başarılar dilerim. İnşallah partimizi en üst seviyelere çıkaracaktır. E, partimize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, vekilim.
Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, değerli yol arkadaşlarım, İl Genel Meclis Üyelerinin, Kadın Kolları Başkanım, hepiniz hoş geldiniz. sekiz Ekim'de yapılacak il kongresine bugün genç, gençlik kollarından, örgütten gelen ilçe başkanlığı yapmış bir kardeşimiz aday. Öncelikle çıktığı bu yolda bu onurlu davranışından dolayı Sayın Asım Özen'i kutluyorum. Yolun açık olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, geçen de söyledim. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi değişimlerin ve dönüşümlerin partisidir. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. Ama değişim ve dönüşüm derken salt kişilerin değişmesi anlamında anlıyorsanız böyle bir şeyi anlatmıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bugün ciddi kazan kaynıyor, sıkıntılar var deniyor olabilir. Ama biz her zaman bu sıkıntıların üstesinden kongrelerle, kurultaylarla birlikte el ele aşmışızdır. Kendi bakış açım içerisinde şunu söylüyorum. Bunu fırsata çevirmek lazım. Nedir fırsat? Tüzük değişikliğini merkeze koymak. Kişilerden daha çok Özgür Bey olmuş, Kılıçdaroğlu olmuş, bunun bir çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Eğer tüzüğü değiştirmezseniz her gelen kişinin kendi koltuğunu korumak için çok daha farklı tavırlar içerisine girebileceğini görürüz. Tüzükten kastımız ne? Üyeler artık merkeze konsun değerli arkadaşlar. Bugün genel başkan da dahil tüm kademedekileri tüm üyeler seçsin. Yani delegelik sistemi kaldırılsın. Bugün biz bir milyon üç yüz bin kişiyi bin üç yüz kişiye indirerek ülkeyi temsil etmesini istiyoruz. Parti meclisi genişletilsin. Çarşaf liste olmazsa olmaz haline getirilsin. Ama bunlar tüzükte vazgeçilmez kurallar olarak getirilsin. Başarı kriterleri getirilsin. Yoksa bunları yapmazsak arkadaşlar sadece şahısların değişmesiyle bu işler olur. Bu açıdan Uşak İl Örgütü olarak da sekiz Ekim'de belki başka adaylar da çıkabilir. Şimdiye kadar çıkan adaylara başarılar diliyorum. İnşallah sekiz Ekim'de örgütümüzle birlikte güzel bir kongre gerçekleştireceğiz. Yolun açık olsun. Başarılar diliyorum Sayın Asım kardeşim.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, ilçe başkanlarım, belediye başkanım, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, belediye meclisi ve il genel meclis üyelerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli üyeleri, yıllarca beraber mücadele ettiğim yol arkadaşlarım ve çok değerli basın mensubu arkadaşlarım. Öncelikle basın açıklamamıza hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi üyeliği onurlu bir toplum görevidir. Hangi makamda, mevkide ya da parti içinde bir görevde olursanız olun, partimizin mütevazı bir üyesi olmanız bile başlı başına bir toplum hizmeti olduğunun bilincinde olan bir kardeşiniz olarak öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Asım Ersoy Özen, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen dört Uşak doğumluyum. Terzi bir anne ve terzi bir babanın üçüncü ve en küçük çocuğuyum. Evli, iki çocuk babasıyım. Kızım Zeynep Ela üç, oğlum Süleyman Çınar dokuz yaşında. Uşak Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü mezunuyum. Uzun yıllardır Uşak, Uşak'ta inşaat sektöründe hizmet veren bir firma sahibiyim. Parti içerisinde daha önce Gençlik Kolları Başkanlığı, Merkez İlçe Başkanlığı ve il yöneticiliği görevlerini onurla yerine getirmiş, yönetimlerimizle beraber tüm çalışmalarda ve seçim süreçlerinde omuz omuza vermiş bir kardeşinizim. Tüm yol arkadaşlarımla birlikte yeni bir başarı hikayesi yazmak için sekiz Ekim'de yapılacak olan il başkanlığını, il başkanlığına aday olduğumu açıklamak için aranızdayım. Ben bir zihniyet değişiminin ve bir anlayış dönüşümünün de adayıyım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin coşkuyla yaşandığı bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi zor zamanların partisidir. Kongrelerimiz kişilerin değil, ilkelerin tartışıldığı, kararın örgütlerimizde olduğu süreçlerdir. Bizimki sadece bir bayrak yarışıdır. Her şeyden önce tüm parti üyelerini aktif hale getirecek, kimsenin dışarıda kalmayacağı, gençleri ve kadınları önde tutan, onların siyasete katılımını ve sorunlarına çözüm önerisi bulan bir siyaset tarzı ortaya koyarak saha çalışmalarına eksiksiz katılacak yönetimler oluşturmak durumundayız. Yıllardır söylediğimiz ve inandığımız gibi birlik olmadan başarıyı elde edemeyiz. Öncelikli mücadelemiz ve hedefimiz bu olmalıdır. Bu inançla ve heyecanla Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki büyük eserim vardır. Biri Cumhuriyet, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi şiarıyla önümüzdeki belediye seçimlerinde Cumhuriyetimizin ve partimizin yüzüncü yılında il, ilçe ve belde, belde belediyelerimizde Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dalgalandırmak için adayım.
Uyanmak için adayım. Uyandırmak için adayım. Ayağa kalkmak için adayım. Ayağa kaldırabilmek için adayım. dokuz yaşındaki Cumhuriyet Halk Partili Süleyman Çınar'dan tutun da doksan yaşındaki Cumhuriyet Halk Partili, Partili Fatma teyzemin ülke adına, memleketimiz adına umutlarını yeniden yeşer, yeşertebilmek adına adayım. En büyük hayalim Uşak Belediyesi'ne Cumhuriyet Halk Bayrağı dikilmiş, Karallı Belediyesi alınmış, Banaz Belediyesi kazanılmış, Ulubey Belediyesi alınmış, Sivaslı Belediyesi tekrar kazanılmış, Eşme Belediyesi kazanılmış bir il başkanlığı süreci yaşamak istiyorum. Yüzlerce gencimizin, binlerce üyemizin il binamızı, çalışmalarımızı, eylemlerimizi doldurduğu, bizlerin de onlara umut olduğu bir iş, il başkanlığı süreci yaşamak istiyorum. Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan gelen bir arkadaşınız olarak gençlerin ve kadınların bu partinin ana damarı olduğunun bilincindeyim. Bu doğrultuda il başkanlığı göreve bizlere nasip olursa gençlerimiz ve kadınlarımızın çalışmalarını kolaylaştırmak, eylemlerini en başarılı hale getirmek, sosyal projelerine tüm desteğimizi sağlamak bizim en asil görevlerimizden bir tanesi olacaktır. Çünkü bir Mayıs'larda, otuz Ağustos'larda seçim çalışmalarında, saha çalışmalarında, eylemlerde en büyük gücün kalabalık bir gençlik kolları ve kadın kolları, kadın kolları olduğunu bilen ve bu kalabalıkların önemini geçmiş zamanlarda yaşamış ve görmüş bir kardeşinizim. Başkanlığım döneminde alacağım her kararda, yapacağım her eylemde, attığım her adımda tüm üyelerimizin ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül verenlerin vekaletiyle hareket etme bilincinde olacağımı, her zaman parti ve partililerimin menfaatini en, en ön planda tutacağımı, dürüst, saygılı ve tüm partiyi toparlayıcı bir başkanlık görevi göstermek adına elimden gelenin fazlasını yapacağıma sizler adına söz veriyorum. Bir sözle sizlerin önünde mavi gözlü dev, ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e vermek istiyorum. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Cumhuriyet. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkürler.